Evet başkanım, hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Başkanım hoş geldiniz.
Şöyle arkadaşlar, geçiş için bir yol.
Geçmiş olsun. Futbol mu? Nasılsınız? Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz. Başkanım merhaba. Nasılsınız? İYİ Parti İl Başkanımız kıymetli Buğra Kavuncu Bey nezdinde bütün İYİ Parti Teşkilatı'nın kıymetli il yöneticileri, ilçe başkanları ve hem Cumhuriyet Halk Partisi
Bir tepki verdik. Onun aslında bugün bir nevi devamı, biraz daha kurumsal anlamda bir devamlılık. Biz İstanbul İl Başkanlığı, il teşkilatları, ilçe başkanlıklarımız olarak bir kez daha sizi ziyaret edelim ve yapılan bu hukuksuzluğu, yapılan bu haksızlığı birlikte bir kez daha protesto edip bu süreçte yanınızda olduğumuzu bir kez daha göstermek istedik. Bu önemlidir, altını çiziyorum. Bunu en yüksek sesle, sıklıkla yapmamız gerekiyor. Çünkü seçime giden bir Türkiye'de, en kritik seçimde giden bir Türkiye'de öyle gözüküyor ki muktedirler ve iktidar bu süreçte bu tür gayri nizami, gayri kanuni, vicdanları yaralayan bir takım adımlar atacak seçim sürecine kadar. Ve bu adımların büyük bir tepkiyle karşılaşacağını, bu adımların bizler tarafından en şiddetli tonda tepkiyle karşılaşacağını bilmeleri lazım. Onun için bu tepkinin ben çok anlamlı ve çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bu tepkiyi, bu hukuksuzluğa karşı gösterilen tavrı farklı siyasi anlamlarla, farklı mecralara çekmek de aslında iktidarın, muktedirlerin yapmak istediği, uygulamak istediği stratejinin ekmeğine yağ sürüyor, kuvvetlendiriyor. Dolaylı ya da dolaysız, bilerek ya da bilmeyerek iktidarın yapmak istediğine aslında katkı verilmiş oluyor. Bunu farklı siyasi anlamlara, bunu farklı mecralara çekmek o anlamda bu mücadeleye de verilebilecek en büyük zarardır. Konu nettir. Bizim oylarımızla, bizim mücadelemizle ki biz İYİ Parti teşkilatları olarak 31 Mart'ta akabinde iptal edildiğinde devamında isteyerek, canı gönülden ve büyük bir azimle mücadele verdik ve bu mücadelemize, bu irademize uzanan her türlü ele, her türlü haksızlığı en yüksek tonda da elbette ki eleştireceğiz. Elbette ki tepki göstereceğiz. Bunun altında farklı anlamlar aramak, dediğim gibi Nifak sokmak, fitne sokmak, ortalığı karıştırmak isteyen iktidar stratejisinin de ekmeğine yağ sürer. Onun için hiçbir farklı mecraya çekmek doğru değildir. Ortada ciddi bir hukuksuzluk vardır. Ben bütün mahkeme süreçlerini arkadaşlarımızla, genel başkan yardımcılarımızla birlikte takip ettim. Hakimin nasıl görevden alındığına şahit oldum. Daha sonra hakimin beyanlarını da hep beraber duyduk. Yapılmak isteneni, uygulanan hukuksuzluğu çok net olarak birebir takip ettik. Onun için başkanım yalnız değilsiniz. Bu haklı mücadelenizde, bu haklı davanızda biz İstanbul İl Teşkilatı olarak sonuna kadar yanınızdayız. Bunu bir kez daha ilçe başkanlarımızla, il başkanlık divanımızla size ifade edelim. Çünkü bugünlerde destek çok anlamlıdır. Hem size hem milletimize bu cesareti, bu dik duruşu, dirayeti genel başkanımızdan aldığımız o ilhamla, ondan aldığımız o yönlendirmeyle bir kez daha bugün gösterelim istedik. Yanınızdayız başkanım.
Evet, çok teşekkürler sevgili başkanım, değerli arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim, her anımızda bir arada olduk. Biz bu yola çıktığımız andan itibaren işbirliğimizi en iyi şekilde hissettiren işbirlikleri yaptık. Sahada bir arada konuştuk. Bütün ilçeleri birlikte gezdik. Düşüncelerimizi açıkça hiç ayrım yapmaksızın konuşabildik. Bence burada ortaya konan o ilk yola çıkıştaki ittifak kültürünün en doğru şekilde, en çağdaş şekilde, en şeffaf şekilde paylaşılmasının en iyi örneklerini verdik iddiasında bulunuyorum. Bence örnek bir işti bu. Hala da devam ediyor ve son gününe kadar da devam edecek. Bundan hiç kuşkum yok. Bu konuda gerçekten bu ortamın oluşmasında Sayın Buğra Kavuncu Başkanımın gerçekten büyük katkısı olmuştur. Ve bütün yönetici arkadaşlarım ki hangi ilçeye gittiğimde bu süreci yaşadığım ilçe başkanlarımız, özellikle meclis grubuyla ilgili ilişkilerimiz ve o konudaki grup başkan vekilimizle olan diyalog ve Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili olan dayanışma ve işbirliği modeli, bütün bunlar bence örnek bir iştir. Gerçekten örnek bir iştir.
Elbette bazen ayrı düşündüğümüz oldu, tartıştığımız konular oldu. Beraber istişare ettiğimiz alanlar zaman aldı, süre aldı ama günün sonunda bu sağlıklı işbirliğini kamu lehine yaptığımız, 16 milyon insanı düşünerek hareket ettiğimiz işbirliği demokrasi adına, Türkiye demokrasisi adına, yerel demokrasi adına bence örnek bir yolculuğu tarifledi ve gösterdi. Bunun tabiri caizse bir manifestosunu, nasıl oluştuğunu, nasıl geliştiğini ve inşallah sonucuna kadar erdiğinde de nasıl sonucuna yürüdüğünü kaleme almak gerekir. Bütün bu iyi örnekleri yaşarken tabii bir de Türkiye demokrasisine darbe vuran, yara veren, hatta yani tabiri caizse demokrasi rejimini yok etmeye gayret eden anlayışla da mücadele ettik. Yani bütün bunları yaparken, yani biz bu işbirliğimizi ve dayanışmamızı hayata geçirirken bir de böyle bir sorunla karşı karşıyaydık. Peki bu sorun seçildikten sonra mı başladı? Hayır. Bu sorun seçim dönemi dahil, yani adaylık itibariyle başladı. Adaylık anında bile boş durmayan akıl Beylikdüzü'ne soruşturma akını yaptılar. Yani seçime giderken görev yaptığım sahada sözüm ona bizi mağdur etmek adına ya da bizi kötü göstermek adına, mağdur etmek yanlış oldu, kötü göstermek adına soruşturma saldırısına uğratıldık. Birçok şey yaşandı. Yani kötü siyaset dili açısından birçok şey yaşandı. Yani ben dün bahsettiğim mertlik meselesinin altını çizmek için bunları anlatıyorum. Detaylarına girsem bir gün anlatırım. Bitmez yani. Seçimi yaşadık. Seçim akşamı yaşadıklarımıza dönün bakın. Yani ülkemizin en kadim kurumlarından Anadolu Ajansı'nın milletine veriyi vermeme konusundaki kesintiye uğrattığı anı düşünün. Ne kadar utanç verici. Yani ne kadar utanç verici. Ve ortaya koyduğumuz dirayetli duruş, hep beraber milletin oyuna sahip çıkışımız, bekçilik yapmamız, nöbet tutmamız sonucu 18 günlük bir gayretle seçimi kazandık. Ne dedi sonrasında? 13 bin oyla seçimi alacağını mı zannediyorsun'a gelen konuşma yapıldı bu ülkede. Halbuki bugünkü rejimin bile tarifi ne? %50 artı bir kişi.
Alan ülkenin Cumhurbaşkanı seçiliyor. Yani %50 artı bir kişinin kazanacağı Cumhurbaşkanlığı sisteminin başındaki kişinin tarifine bakar mısınız? 13 bin oyla İstanbul alacağını mı düşünüyorsun? Bunu yaşattılar bize. Yetmedi. Yetmedi. Çaldılar dediler. Hırsızlar dediler. Yetmedi. Seçimi iptal ettiler. Bu Türkiye Cumhuriyeti tarihinde böyle bir rezillik yok demokrasi adına. Rezillik yok. Bunu yaşattılar bize. Ve ardından hep beraber yine milletçe coşkuyla seçime gittik. Şunu da ihmal etmeyelim. Niçin iptal edildi dendiğinde 700 terörist var dediler sandık başlarında. 700 terörist. O kadar net konuştu ki zatı muhterem. 700 terörist derken ne oldu? Sonuçta yargılandı 40 küsür kişi ve sıfır, sıfır beraat etmeyen bir kişi yok. Heba oldu milletin itibarı. İtibarına zarar verdiler. Milletimize, bize, itibarımıza utanç duyduk. Şimdi böyle bir süreçten sonra arada o yaşadığımız engellemeler, elimizden alınan yetkiler, UKOME'sinden Galata Kulesi'ne, Gezi Parkı'ndan bir sürü olaya kadar imzalanmayan evraklar, 3 senedir duran otobüs kredisiyle ilgili onaydan tutun da bir sürü şey daha sıralayabiliriz. Tabii bununla da yetinmediler. Müfettiş yağdırdılar Büyükşehir Belediyesi'ne. Müfettiş yağdırdılar. Öfke, içlerindeki kıskançlık, malını mülkünü elinden almış gibi davranan o akıl öyle bir garabete dönüştü ki kalktılar. O garabete dönüşen akıl daha geçen sene Ekim ayında 557 terörist diyerek bir iddia saçmalığı ortaya atan o yine aynı zatı muhterem, o günden beri de ayrıca bir müfettiş saldırısına uğrattı bu kurumu. O müfettiş saldırısında yokladığı, yolladığı, görevlendirdiği aklı selim, adalet duygusu yüksek, devlet insanlığı, ruhu taşıyan insanlar baktılar ki bir şey yok. Baktılar ki süreç yürümüyor, aylar geçiyor. Bu sefer sözüm ona müfettiş. Daha yakın geçmişte Aday olmuş. O siyasi partiden aday olmuş müfettişi yolluyor ve onunla bir şeyler yapmaya geliyor. Yine bir şey çıkartamıyor. Köşeye sıkışıyor son bütçe konuşmalarını. Göreceksiniz yakın zamanda işte bu cuma diyor. O cumanın üstünden 3-4 cuma daha geçiyor. Hakkımızda bir soruşturma daha doğuruyor. Yine o bahsettiğim benim için müfettiş değil, benim için AK Parti adayı. AK Parti milletvekili adayı. Kişinin altında imzası olan bir dosyayla benim hakkımda ve arkadaşlarım hakkında ilk genel sekreterimizden, ilk genel sekreter yardımcılarımızdan bugüne kadar kocaman bir listeyle savcılığa suç duyurusunda bulunuyorlar. Kimin hakkında? Bu güzel, bu cennet vatanın Trabzon ilinde Akçaabat ilçesinin Cevizli köyünde 40 haneli bir köyde doğmuş. Çocuk esirgeme kurumu çocuklarıyla ilkokulu okumuş. Atatürk Köşkü'nün yanındaki ortaokulu bitirmiş. Sonra Trabzon Lisesi'ni bitirmiş. İstanbul Üniversitesi'nde İşletme Fakültesi mezunu olmuş. Aynı üniversitede İnsan Kaynakları Master'ı yapmış. Yaklaşık 33 yıldır Bağkurlu olan binlerce insana ekmek fırsatı vermiş, emeğiyle hayatını geçirmiş bir insana ve en az onun kadar onurlu olan yol arkadaşlarına terörist muamelesi yapmayı göze alan, gözü dönmüş bir zatı muhterem başını çekeceği bir sistemle bizim hakkımızda suç duyurusunda bulunmuş. Hadi oradan, hadi oradan işine bak sen. Burada kalmış zaten birkaç aylık işin yani. Belki o fırsatı bile sana vermemek zorunda kalacak. Şimdi bu işin taze boyutu, yani bunu paylaşmak için sizlere bunu aktarıyorum. Ben dünden beri şu çağrıya, mertlik istiyorum ben, mertlik. Mertçe mücadele talep ediyorum. Mertçe bir mücadele talep ediyorum. Bu ülkenin Rize ilinin Güneysu'su, Çayeli'si mertlik ister. Toroslardaki Yörükler bu ülkede mertlik ister. Diyarbakır'daki Kürt vatandaşlarım bu ülkede mertlik ister. Kasımpaşalı hemşerilerim de bu ülkede mertlik ister. Ben mertlik istiyorum. Mertlik çağrısı yapıyorum buradan. Mertçe bir mücadele sahası istiyoruz. Bundan kaçınan akılla, sakınan akılla, yargıyı ele geçirip hakkımızda uydurma bir karar vermekle bizi zapt edeceğini düşünen akıl Vallahi rüya görüyor. Ama biz milletçe bir arada ve özellikle bu yol arkadaşlığıyla, dostlukla, kardeşlikle bir arada onlara kabuslarını yaşatmaya devam edeceğiz. Her gece kabus görecekler. İddia ediyorum, benim buradan yolladığım enerji, az önce kıymetli başkanımızın annesinin bana ettiği dua gibi milletimizin bütün annelerinin, bütün evlerindeki sabahta bir misafirimin 7 yaşındaki çocuğumun sana selamı var. Çok üzüldü sana yapı. 7 yaşındaki bu duaları aldığım o güzel dualar o hanelerde, bu kötülüğü yapan birkaç hanedeki yatak odalarına kadar kabus olarak girecekler. Yani kabus olarak onlara gecelerini, rüyalarını zehir edecekler. Onun için bu millette uğraşmasınlar. Millet İttifakı ile hiç uğraşmasınlar. Yolumuz açıktır. Çok güçlüyüm, çok dirayetliyim. Sayesinde kimin derseniz tabii ki sizin gibi dostların sayesinde. Çok yürekten İYİ Parti'nin bütün İstanbul teşkilatına, üyelerine teşekkür ediyorum. Sizden önce, öğleden önce de Cumhuriyet Halk Partisi ailem bizimleydi ve beraber aynı dertleşmeyi yaptık. Teşekkür ediyorum. Sayın Meral Akşener'e yürekten teşekkürlerimi sunuyorum. Hem şahsım adına hem İBB ailesi adına teşekkürlerimi ediyorum. Bu işbirliğinizin, bu dayanışmanın, bu sıcaklığın, bu samimiyetin, yani yol arkadaşlığı içerisindeki o aile samimiyetinin devam etmesini diliyorum. Kesinlikle önümüzdeki 2023 süreci hayati ve milli bir meseledir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve milletimizin, halkımızın bir arada büyük bir geleceğe yürüme meselesidir. Buna inancımız çok büyüktür. Az önce beni ziyaret eden bir kısım arkadaşlarımla konuşmamda onlara şunu söyledim. Sakın bu süreci ruhunuza endişe düşürecek, acaba dedirtecek bir konuma getirmeyin asla. Yarın sabah kalkarken, kalktığınızda sanki yeni başlamış gibi hissedin. Bunlar başımıza daha çok gelecek. İnanın seçime kadar yapacaklarının belki daha bir kısmını yaşadık. Ama her yaptıklarında bizim birlik ve beraberliğimiz, birlik ve beraberliğimize zarar vermeden yol yürüyüşümüz, detaylı düşüncemiz, erdemli davranışlarımız, hatalarımızı kapatarak, yardımcı olarak, eksiklerimizi tamamlayarak yol yürüme hareketini ortaya koymamız, onların bütün kötü emellerini suya düşürecek ve bizler başarılı olacağız. Her zaman söyledim, burada da söyleyeyim.
Bu son mahkeme kararına bu ülkenin neredeyse %80-85'i karşı. Lütfen başta ilçe başkanlarımız olmak üzere bütün yönetici dostlarımızın bunu halkımıza anlatmasını istiyorum. Haberi olmayan vatandaşlarımıza bu hukuksuzluğu anlatmanızı istiyorum. Yani aslında oyunun onlar diyorlar ya bazen, oyun büyük, oyun büyük. Evet, oyun büyük. Onların oyunu büyük. Bireysel çıkarlar adına büyük oyunları var. Ama biz milletimizin çıkarı adına büyük mücadelemiz var. O bakımdan lütfen anlatın. Milletimizin vicdanı derindir. Adalet duygusu yüksektir. Ve adaletsizliği yapana karşı tepkisi de yüksektir. O tokat sadece 6 Mayıs'la 23 Haziran arası 45 gün bile sayılmaz. 23 Haziran arası 13 binden 806 bine fırladı. Bir iki yerde söyledim. Bir iki hafta daha sürseydi, vakit uzasaydı 1 milyon olurdu. Bir ay daha sürseydi 2 milyon olurdu. Onun için bu bilinçle, bu akılla hem iş üreterek hem de bunların kötü emellerini vatandaşlarımıza anlatarak yolculuğumuzu büyütmemiz lazım. Çok teşekkür ediyorum sevgili başkanıma, sizlere. Birliğimiz hep daim olsun ve ülkemizin normalleşene kadar bu siyasi işbirliğinin, ki artık daha geniş bir masaya sahip bu siyasi işbirliği, büyük bir ülke ittifakına, Türkiye ittifakına dönüşmüş haliyle muzaffer olmasını diliyorum. Sonrasında kim nasıl siyaset rekabeti yapıyorsa yapsın. Ama oraya kadar çok asil bir sorumluluğumuz var. Allah memleketimizi, milletimizi korusun, kötülüklerden korusun, kötü düşüncelerden korusun ve yani adaleti çok önemseyen bir kavramın çatısı altında yaşıyoruz. Devletin dini adalettir diyen anlayışın temsilcileriyiz. Dolayısıyla ülkemizi, milletimizi adaletsizlikten Allah korusun. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet efendim, hazırsak çekiyoruz.
Teşekkürler. İyi bakın kendinize, selam iletin. Çok sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler. Çok iyi bakın kendinize.